Halyma meniň. Kerem eyle ya Rab, kudretli Subhan, Garyp gamgyn geçen halyma meniň. Aklym haýrandadyr etmişem püşeýman, Bilmezlikde geçen salyma meniň. Mahşer gün bolmasaň sen maňa dalda, Ya Rab, niçik bolar işim şu halda, Imanım meta'an aparan ýolda, Rehzelleri goýmagyl ýoluma meniň. Din gylyjyn ursam tende zorum ýok, Muhtaja nan berere elde zerim ýok. Fakir menem, senden özge ýerim ýok, Bir teselli bergil köňlüme meniň. İstese deň-duşlar başa altyn täç, Fakirlik mülkünden maňa bergin baç. Ýa Yaradan, etme namerde muhtaç, Dilegim duş etme zalyma meniň. Aciz menem, senden özge kimim bar? Öz beren janyňa jebir etme Jebbar. Magtymguly aýdar, keremli Gaffar, Bakma kyldygyma, fälime meniň.